Herkese merhaba arkadaşlar. Birkaç günlük aradan sonra tekrar birlikteyiz. Gerek ülkemizde gerekse dünyada gelişen olaylar, dünya düzeninin yeniden dizayn edilmesi ve Türkiye'nin buradaki stratejik konumu hakkında birkaç kelam edeceğiz. Hasbihal edeceğiz sizlerle. Malum Amerika'nın şizofren başkanı Trump Orta Doğu ziyaretine çıktı. Bunun nedenlerine çok fazla değinmeyeceğim. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Dünya sisteminin değişiminde dünyanın jandarması olarak adlandırılan, emperyalist güç olarak bilinen Amerika yine iş başında. Yani Orta Doğu'ya tatil için çıkmadı. Orta Doğu gezisini macera aramak için yapmıyor Trump. BOP projesinin bir parçası olarak ta Irak'ın işgalinden bu yana, hatta daha ileriye gidelim, Afganistan'ı karışıklığından bu yana süren, en son Arap Baharı olarak da bilinen bir sürecin sonlarına doğru yavaş yavaş geliniyor. Bakın, azılı katil, terörist Suriye'nin başına getirilen müptezel Trump'la görüştürüldü. Görüşmesinin neticesinde Suriye üzerinde olan ABD yaptırımları kaldırıldı. Yani emperyalizm iş başına geçti daha doğrusu. Suriye'nin yapılandırılmasında, madenlerinde, oradaki enerji kaynakları adına ne varsa hepsinin işletiminde Avrupa devletleri, Amerika iş başında. Peki bu noktada bizim TÜRKİYE'NİN rolü ne? Hiç. Bizim menfaatimiz ne? Hiç. Peki biz yüzlerce, binlerce mağduriyet yaşattığımız Suriye sınırında, Irak sınırında onlarca şehit verdiğimiz askerlerimiz, vatan evlatlarımızın durumu ne oldu? Niçin verdik? Buradaki bizim çıkarımız neydi? Günün sonunda bu soruyu sormak gerekiyor.
Yani bir ülkenin düşünün ki en uzun sınır komşusu Amerika'dan soruluyor. Avrupa'dan soruluyor. Yanı başımızda Suriye. Milyonlarca insanı ülkeye aldırttık. Savaş bitti deniliyor. Peki ülkelere niçin dönmüyor bu milyonlarca Suriyeli? Hiç düşünüyor musunuz? Hiç kendinize bu soruyu soruyor musunuz? Çünkü emperyalizm bunu istiyor. Bir maşa devlet kurdurmak, yani Kürdistan safsatalarıyla piyon bir devlet, sözde piyon bir devlet kurdurup buradaki süreci o devlet aracılığıyla dizayn etmek. Gelinen nokta itibariyle yani Türkiye'nin buradan hiçbir şekilde kazançlı çıktığını söylemeyi mümkün değil. Söyleyemeyiz. Ama bizim yandaş yalaka basına, medyaya baktığımız zaman Türkiye büyük lider, öncü lider, öncü rol alıyor. Büyük aktör. Altı yok, üstü yok. Yani geçen hafta PKK denen terör örgütü sözüm ona kendisini feshetti. Yandaş yalaka basına baktığımız zaman bütün silahları sözüm ona Türkiye'ye teslim ediliyor. Öyle bir şey yok halbuki. Yani PKK'nın diğer uzantıları Irak'ta, Suriye'de Amerikan emperyalizmi tarafından beslenilmeye, dizayn edilmeye devam ediliyor. Yani bunu görmeyecek kadar da kör olmamak lazım. Bizim siyasi aktörlere baktığın zaman Türkiye lehine hiçbir şekilde bir icraatın gerçekleştirilmediğini görüyorsunuz.
Yani palavradan bir Kürt sorunu safsatasıyla Amerika'nın besleme PKK'sı sözüm ona kendini feshetti. Yani şunu da anlamak istiyoruz. Ama öbür taraftan anlamakta zorluk çekiyoruz. Yani doğudaki, batıdaki, Türkiye'de yaşayan Kürt halkı sanki savunucu olarak PKK'nın himayesindeymiş gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Hiç kimse, hiç kimsenin himayesinde değil. Yani buradan rant sağlayanlar elinden oyuncağı alınmış bebek gibi ağlayacakları pozisyona düşmemek için sımsıkı sarılıyorlar bu duruma. Yani akıl tutulmasının zirve yaptığı dönemleri yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Kimin ne yaptığı, kimin ne planladığı, kendisinin bile ne yaptığından bir haber siyaset dünyası öyle zikzaklar çizerekten gelişim gösteriyor ki anlamak mümkün değil. Yani burada ne hedefleniyor, ne amaçlanıyor? Türkiye'nin burada bu pozisyonda lehine olan durum ne? Hiç kimse bir şey bilmiyor. Yani PKK kendisini feshedince güya Kürt halkının sorunu çözülecekmiş. Yani Kürt halkının sorunu varmış, o çözülecekmiş. Kürt halkının sorunu ne? Yani Türkiye'de anayasa, hukuk batıda ayrı, doğuda ayrı mı uygulanıyor? Muş'taki vatandaş, Ağrı'daki, Hakkari'deki vatandaş anayasadan ayrı, Trabzon'daki, İzmir'deki, Isparta'daki vatandaş ayrı mı faydalanıyor? Onlara ayrı mı işliyor hukuk? Hayır. Doğudakine geçerli olan hukuk aynı hukuk, batıdakine de geçerli olan aynı hukuk.
Doğudaki vatandaş çok yokluk çekiyor, çok sıkıntı çekiyor da batıdaki bir eli yağda, bir eli balda mı, güllük gülistanlık bir hayat mı sürüyor? Hayır. Doğudaki gariban da sefalet içerisinde, batıdaki gariban da sefalet içerisinde. Peki sorun ne? Sıkıntı ne? Yani bu etnik özellikler üzerinden, etnisit üzerinden siyaset niçin yapılıyor? Sadece ve sadece Batı'nın kurgulamış olduğu, Batı'nın planlamış olduğu emperyalist çıkarların dizayn edilmesi için yapılıyor. Türkiye'de hiçbir şekilde ne Kürt sorunu var, ne bir başka sorun var. Etnik sorun diye bir kavramı asla ve asla Türkiye Cumhuriyeti kabul etmiyor. Türk milleti kabul etmiyor. Bu millet etle tırnak gibi iç içe geçmiş bir yapıda. Bölünmez bir bütündür. Ayrıştırmaya, kutuplaştırmaya özellikle çalışıyorlar ki siyasi malzemeleri, rant araçları ellerinden alınmasın. Dem denen zevat, Sol Parti denen zevat, Kürtler üzerinden rant sağlıyor. Bahçeli denen zat-ı muhterem Türkler üzerinden rant sağlıyor. Burada Kürtlerin faydasına olan ne? Türklerin faydasına olan ne? Hiçbir şey. Türklerin de sorunu yok aslında, Kürtlerin de sorunu yok. Sorun tepedeki insanların. Bu hale getirmeye mihrak olan, aday olan insanların sorunu. Bu milletin hiçbir şekilde birbiriyle sorunu yok. Yani ülkede o kadar kaos yaşanırken, yokluk, yoksulluk, sefalet, çaresizlik, perişanlık, hukukun ortadan kaldırılması, Türkiye'nin yaklaşık 10 milyon üzerinde ne olduğu belirsiz, müptezel, yabancı uyruklu insanlar tarafından sessiz bir şekilde işgal edilmesi, buna benzer onlarca, yüzlerce kalem sorun dururken, bizim tek derdimiz Türklerle Kürtleri birbirine çatıştırmak. Böyle bir durum yok arkadaşlar.
Bu milletin birbiriyle sorunu yok. Yani siyasi mihrakların dolduruşuna gelerekten hareket etmeyiniz. Tepedekiler kayıkçı kavgası yapıyor. Bu ülke, bu memleket, bu millet hiçbirinin umurunda değil aslında. Olsa ülke bu durumda olmaz zaten. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerine bakın. Yani postu oraya atan adeta hastalığa kapılmış virüs gibi ayrılmak istemiyor. 6 dönem milletvekili yapan var. 7 dönem milletvekili yapan var. Bu memlekete zerreyi miskal kadar faydası olmayıp da bu memleketin üzerine külfet olan insanlar var. Kendine faydası olmayan insanlar milletin vekili olarak danışıklı dövüşte genel merkeze biat etme noktasında okey alındıktan sonra Ankara'ya üşüşüp hiçbir şekilde milletin durumuyla alakadar olmayan yüzlerce milletvekilinin bir arada bulunduğu grup. Bu AKP'sinde de var, CHP'sinde de var, MHP'sinde de var, diğer partilerde de var. Adeta siyasetin müptelası olmuşlar. Hastalık gibi bir şey. Yani düşünün, bu millete hizmet etmek için bu milletin oyuyla Ankara'ya gidiyor. 30 yıl boyunca milletvekili yapıyor ya. 30 yıl. Onlarca isim sayabilirim. AKP'sinden, CHP'sinden, MHP'sinden. Ülke niçin bu halde? Bunlar en ibretlik örneklerden birkaçı sadece. Yani Türkiye'nin ulusal güvenliğini, ekonomik istikrar noktasındaki çıkarını hiçbir şekilde dertlenmeyen bir güruhun Türkiye'ye verebileceği aslında hiçbir şey yok.
Yapılması gereken siyasi partiler kanununun değiştirilmesi, milletvekillerini gerçekten de milletin belirleyici adayların Ankara'da milleti temsil etmesi, bu ülkenin kaderinin Orta Doğu bataklığına sürüklenmekten kurtarılması, bunun en önemli ilacı parlamenter sistemden geçtiğinin idrak edilmesi, tek adam sisteminin Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinden derhal ama derhal kurtarılması, üretim kanallarının açılmasının, uluslararası istikrarın tekrardan sağlanmasının, hukukun üstünlüğünün tekrardan sağlanmasının, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türk milletinin iradesinin egemen kılınmasıyla gerçekleşeceğini bilmemiz gerekir. Milletin iradesini hakim kılmadıkça, milletin iradesi üstün olmadıkça 85 milyonluk Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderinin tek adamın iradesine bırakıldığı sürece bu sıkıntıları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çekmek mecburiyetinde. Bundan kurtuluşun tek nedeni, tek sebebi, tek çaresi kuvvetler ayrılığının, parlamenter sistemin, Türk demokrasisinin tekrardan işlevselliğinin kazandırılması. Tek adam sisteminden arındırılması. Yani dış politikada ne haldeyiz? Anlatsak saatler sürer. Türkiye'nin iç politikası ne durumda? Anlatsak saatler sürer. Eğitimi dünya sıralaması indeksine baktığın zaman hangi durumda? Bu başlı başına bir vahamet, anlatsak saatler sürer.
Gelir adaletsizliği, gelir dağılımının durumu hangi pozisyonda dünya endeksinde <laughs> anlatsak saatler sürer. Yokluktan, yoksulluktan, karamsarlıktan, güvensizlikten kurtulabilmemiz için aklımızı başımıza almamız lazım. Mustafa Kemal'in fikirlerine sıkı sıkı sarılmamız lazım. Mustafa Kemal'in işaret etmiş olduğu bilime sıkı sıkı sarılmamız lazım. Unutmayın, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği bilimdedir, fendedir. Hurafelerle, din istismarcılığıyla hiçbir noktaya varamayız. Bilimi esas almadan, üretime geçmeden, eğitimi müreffeh seviyeye, çağdaş bir noktaya getirmeden Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınabilmesi mümkün değildir. Günübirlik menfaat çıkarları çerçevesinde ülke mi, millet mi, devlet mi, birey mi noktasında sadece şahsi menfaatlerimizi düşünerek Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınması mümkün değildir. Yani baktığınız zaman herkes siyasi mecrada özellikle kendini pazarlama noktasında hareket ettiğini görüyorsunuz. Yani ülke bu durumdayken bile daha hala hiçbir şey yokmuş gibi rol yapan siyasi mihrakları görüyorsunuz. Adeta insanlarla alay edercesine sözüm ona siyasi yelpazede önemli aktör rolüne soyunan soytarları görüyorsunuz. Bu ülkeye inanın birçok siyasi mihrakın sarı kızın vermiş olduğu 5 litre süt kadar faydası olmadığını bilmeniz gerek. Aslında söylenecek çok söz var ama fazla da sizi sıkmamak için burada sohbetimizi sonlandırıyorum değerli dostlarım. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum.
Değerli fikirlerinizi, yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız, beğenilerle bizi desteklerseniz, kanalımıza abone olup tavsiye ederseniz mutlu oluruz. İyi günler diliyorum.